Edirne'de Plastiğe Hayır grubu, Söğütlük Kent Ormanı'nın Meriç Nehri kıyısına bakan bölümünde temizlik çalışması yaptı. Trakya Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nin İspanyol asıllı öğretim görevlisi Begona Rodriguez öncülüğünde altı yıldan bu yana farkındalık yaratmak amacıyla nehir kenarlarında zaman zaman temizlik çalışması yapılıyor. Bugün havanın soğuk olmasına rağmen etrafa atılan çöpleri toplayan Rodriguez ve arkadaşları vatandaşları çevreyi temiz tutmaları konusunda uyardı. Rodriguez, Söğütlük Kent Ormanı'nın doğal bir oluşum olduğunu, yaptıkları etkinliklerle temiz tutmaya çalıştıklarını söyledi.
Cleaning up like we do generally to try to uh, educate people about not trashing. So we will go and tell the people, please don't trash, we will collect the trash, raising awareness.
Rodriguez, temizliği de her zamanki gibi yapmaya devam ediyoruz. Amacımız insanlarda farkındalık yaratmak.
And um, today there are not many students, it's cold, many students are sick or have homeworks.
Her etkinlikte burada piknik yapanlara burayı kirletmemeleri, temiz tutmaları gerektiğini belirtiyoruz. Bugün fazla kişi olamadık çünkü hava gerçekten çok soğuk.
And we will wait until spring to make more events like this.
Öğrencilerin kimisi de hasta. Bazı şeylerin gerçekten değişebileceğine inanıyoruz.
Also, I noticed that there are many more bags than before, supermarket bags, and probably it's because the people now is plastic.
İlk başladığımızda küçük bir gruptuk, sonra büyümeye başladık. Artık bu temizlik etkinlikleri daha doğal hale gelmeye başladı.
So I think that that should be reason to one or two liters, so people again stop buying so many bags.
Artık Türkiye bu yönde diğer ülkelerden daha iyi hale gelmeye başladı dedi.